Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Giresun Görele'de üç artı bir merkez sistem kaloriferli bir daire tanıtacağım. Dairene isteyen fiyat yedi yüz elli bin lira.
Evet. Görele Sayfiye Mahallesi'nde olan dairemiz görmüş olduğunuz gibi Çanakçı Deresi'ne çok yakın. Çanakçı Deresi manzarası var. Önü açık, ferah. Öğleden sonra dairenin içine çok güzel güneş geliyor. Güneş alan bir dairemiz. Ee, üç yerinden açık. Bir kısmı fındık bahçelerine bakıyor odaların. Bir kısmı Çanakçı Deresi'ne bakıyor. Gayet güzel, kullanışlı bir daire. Çok e, rahat oturulup yemek yenilecek mutfağı var. Odaları geniş, büyük. Rahatlıkla bir yatak odası sığdıracağınız kadar yatak odanız. Diğer odalarda çocuk odası ve e, gelen misafirler için kullanabileceğiniz odalar var. Alana şimdiden hayırlı olsun. Güle güle otursun. Evet. Şimdi salona giriyoruz. Salonu seyrediyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi gayet kullanışlı, ferah, aydınlık bir daire. Çanakçı Deresi'ni görüyor. Salonumuz gayet geniş. Güzel de bir balkonumuz var. Rahatlıkla Çanakçı Deresi'ni seyredip çamaşırlarınızı asabiliyorsunuz. Öğleden sonra güneşte kurur.
Burası mutfak.
Gördüğünüz gibi gayet geniş, rahatlıkla bir masa koyup yemeğinizi yiyebilirsiniz. Şayet kalabalık misafirleriniz gelirse masanızı, büyük masanızı salonda açmak zorundasınız. Burası yatak odamız. Balkondan doğru da Mehmet Demirci Camii, Demirci Mehmet Camii daha doğrusu, gayet güzel, net bir şekilde gözüküyor. Yatak odası da gayet büyük, gayet ferah. Evet, geldik banyomuza. Banyomuz da gayet güzel. Dairemizin hem e, Alaturka bir tuvaleti var. Banyomuzda da e, alafranga bir tuvaletimiz var. Duşakabinimiz var. Lavabomuz var. Evet, bir yatak odamızı görüyorsunuz burada. Gayet güzel çocuk odası. Aynı zamanda yemyeşil bir fındık bahçesine açılan penceremiz. Evet, burada da bir diğer yatak odamız. Yani e, ister misafir odası olarak, ister çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Burası da gayet güzel, ferah. Fındık bahçesine bakan bir güzel penceresi var. Sabah güneşi alıyor.